Yardım mankenleri getirdim.
Peki ben bunların çalıştığını nereden bileceğim? Çünkü her mankene ağzımı sokacak halim yok, öyle değil mi?
Onları test edemem.
Bunları test etmem mümkün mü?
Olur.
Burayı bir dezenfekte edelim. Tamam, hadi bakalım. Evet, yolu açalım.
Göğsü şişti mi?
Evet.
Göğsü şişti.
Bu iş hoşuna gitti.
Canına.
Nefes al. Nefes. Ben biraz hızlı yaptım. Arada bir zaman olmalıydı.
Anlıyoruz. Pekala. Sadece göğsü inip kalkacak mı ona baktık.
Ne kadar istiyorsun?
İnternette tüm seti bin iki yüz dolara sattıklarını gördüm.
Anladım. Yüz dolardan az veririz.
Bence adil bir anlaşma.